Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Powerpuff Girls çizgi dizisinin karakterlerine dönüşeceğim. Daha öncesinde kanalımda Kral Şakir ve Adventure Time çizgi dizisinin karakterlerine dönüşmüştüm. Onları da izlemek isterseniz yukarıdaki kartlara bırakıyorum. Evet, şimdi dönüşeceğim ilk karakter dizinin baş karakterlerinden biri olan Blossom.
İlk önce Blossom'ın elbisesini yapmak için kumaşçıdan kumaş aldım. Daha sonra elbisenin şeklini kumaş üzerinde çıkartıp makasla kesiyorum. Ardından dikiş makinesinde parçaları birleştiriyorum. Elbisenin ortasından geçen siyah şeriti ise sıcak silikon yardımıyla yapıştırıyorum. Elbisenin bitmiş hali bu şekilde oldu. Şimdi ise Blossom'ın başlığını yapmak için kırmızı mukavva üzerine başlığın şeklini çizip kesiyorum. Başlığın bitmiş hali de bu şekilde oldu. Blossom'ın saçına uygun olan peruğu ise internetten aldım.
Evet, şimdi Blossom'ın makyajını yapacağım. İlk önce fondötenle başlıyorum. Fondöten olarak Revolution'ın fondötenini kullanacağım.
Ardından fondöteni sabitlemek için Golden Rose'un Silky Touch pudrasını kullanıyorum. Allık olarak da turuncu bir allık tercih ettim. Beaulis'in Summer Fizz allığını kullanıyorum.
Şimdi gözlerime Revolution'ın Euphoria Far paletindeki bu iki rengi karıştırıp uygulayacağım.
Gözlerimin alt kısmına beyaz göz kalemi sürüyorum. Ardından gözümün üst kısmına uygulamış olduğum farları alt kısma da uyguluyorum. Gözlerimde son olarak maskaraya geçtim.
Şimdi burnumun uç kısmını aydınlatmak için I Heart Revolution'ın Chocolate Contour Bar ürünündeki highlighter'ı kullanacağım. Dudağım için ise Avon Color Trend'in Nektar isimli rujunu kullanacağım.
Evet, makyajı bitirdim. Şimdi Blossom'un elbisesini giyip peruğunu takacağım. Evet, dönüştüğüm ilk karakter Blossom bu şekilde oldu. Evet, şimdi ikinci karaktere geçiyorum. İkinci karakter de Powerpuff Girls'ın düşmanlarından biri olan Mojo Jojo.
İlk önce Mojo'nun pelerinini yapmak için yine kumaşçıdan kumaş aldım. Daha sonra kumaşın ortasına kafamın geçebileceği büyüklükte bir delik açtım. Daha sonra Mojo'nun kemerini yapmak için siyah bir kemeri beyaz akrilik boyayla boyuyorum. Mojo'nun kemerindeki üçgen detayı ise mukavvadan yapıp çift taraflı bant ile de yapıştırıyorum. Pelerin ve kemerin bitmiş hali de bu şekilde oldu. Daha sonra Mojo'nun başlığını yapmak için beyaz mukavva üzerine başlığın şeklini çizip kesiyorum. Ardından başlığı uygun renklerde boyuyorum. Başlığın bitmiş hali de bu şekilde oldu.
Şimdi Mojo Jojo'nun makyajına geçtim. Ten makyajım daha öncesinden yaptım. Şimdi siyah bir kalem kullanarak makyajın şeklini çizeceğim. Yüzümün ortada kalan kısımlarını Euphoria paletteki yeşil farlarla boyayacağım.
Şimdi ise göz kapaklarımı daha koyu yeşil bir farla boyuyorum. Ardından kirpiklerime maskara sürüyorum. Yüzümün boşta kalan kısımlarını ise siyah farla boyuyorum. Kenarlarını keskinleştirmek için siyah eyeliner kullanıyorum.
Evet, Mojo Jojo'nun makyajını bitirdim. Şimdi kıyafetini giyip şapkasını takacağım. Evet, ikinci karakterim olan Mojo Jojo'da da sonuç bu şekilde oldu. Evet, videonun sonuna geldik. Videoyu likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.